Tutun tutabildiğiniz kadar. Yalnız ucu bana dokunmasın.
Ne iş çeviriyorsun sen?
Yine ne yaptım?
Yiğit'i içeride tutan sen misin?
İthamlarından sıkılmaya başladım Ferhat. Ben kardeşin için uğraşıyorum, sen beni suçluyorsun.
Yiğit'i sevmediğini cümle alem biliyor dayı. Bana delikanlı gibi konuşacaksın bundan sonra. Yalan mı?
Doğru. Bu bir sır değil ki. Sırf sen istedin diye uğraşıyorum kardeşini çıkarmaya. Nankörlük ediyorsun.
Çıkart o zaman. Benim kardeşimi çıkart o zaman.
Biraz önce konuştum. Balistik raporları gelmeden bırakamıyorlarmış.
Senin elin kolun her yere uzanmıyor mu ha? Uzanmıyor mu? Sen bu kadar mısın yani?
İnsanlar temkinli Ferhat. Savcıyı kolluyor diye adları çıksın istemiyorlar. O yüzden yanaşmıyorlar. Ama merak etme, bana hayır diyemeyecekler. Sen bana güvenmiyorsun ama ben kardeşini çıkaracağım.
Benim kardeşim bu gece çıkacak. Benim kardeşim bu gece evinde olacak. Anladın mı beni? Karısının, çoluğunun, çocuğunun yanında olacak. Bana sakın başka bir şey yaptırtma.
Ferhat ne oluyor? Bir sıkıntın var, iyi misin?
Ben Suna'ya Yiğit'in içeride olduğunu söylemem lazım yani. O yüzden sen de yanımda ol diye çağırdım işte.
İyi tamam, konuşuruz birlikte. Sen Yiğit'in yanına mı gittin? Çok mu kötü?
Yiğit mi? Yüzüme vurduğu gerçekler mi?
O ne demek şimdi? Yiğit çok üzgün Ferhat, öyle düşün.
Aynen. Üzgün, kırgın. Söylediği her şeyde de haklı gerçi. Sen siyah tarafsın, ben beyaz tarafım. Sen karanlıksın, her şeyi içine çekiyorsun falan dedi işte.
Tamam düşünme bunları ama şu an. Öyle de söyleme.
Benim ailemin yanına sakın yaklaşma dedi. O bu durumdayken çoluğumun çocuğumun yanında olmak benim boynumun borcu.
Tamam çok doğru düşünüyorsun. Ama sakin ol, birlikte yaparız hepsini. Tamam? Benim de sana söylemem gereken bir şey var bu arada. Ebru Şahin Cigal'in kızı olmayabilirmiş, yani değilmiş.
Sen nereden biliyorsun?
Abim söyledi.
Cem bunu başka birine söyledi mi?
Bilmiyorum ama Yiğit'e söylemiştir muhtemelen.
Bu durumlar zaten canımı fazlasıyla sıkmaya başladı.
Açmıyor bu.
Açmıyor. Ama baban demişti anneciğim, bana ulaşamazsanız merak etmeyin, çekmeyen bir yerdeyim demişti. Aklıma bir fikir geldi. Video çekelim mi babana? Hı? Gönderelim, o da izler, olur mu?
Olur.
Tamam. Peki ne diyelim? Seni çok özledik, çabuk gel.
Olur.
Tamam hadi. Dur o zaman hemen açıyorum videoyu. Hadi bakalım. 1, 2, 3. Seni çok özledik, çabuk gel. Salla babana. Gül bakalım bir de. Aferin benim oğluma. Tut bakalım, izleyelim bir. Aa, kapı çalıyor. Babam mı geldi yoksa? Koş bak bakalım. Koş aç.
Baba bana ne getirdin söyle açayım.
Oğlum dur. Açalım. Aa, Aslı?
Selam.
Ferhat. Ay, buyurun hoş geldiniz. Ya biz Yiğit'i bekliyorduk da kusura bakmayın böyle.
Olsun. Özgür, ne haber? İyi misin? Hı?
Biz annemle babama video gönderiyorduk bak.
Öyle mi yaptınız? Gel bakayım yanıma, göster bakalım.
Göster bakalım Aslı ablana videoları.
Seni çok özledik, çabuk gel.
Çok güzelmiş. Aferin sana. Amcası bak. Bir şey söyleyeceğim. Sen git birazcık alternatif bir şeyler çek içeride. Biz de annenle biraz sohbet edelim, olur mu?
Olur.
Hadi bakalım.
Ne oluyor? Bir şey mi var? Korkutmayın böyle insanı ya.
Yiğit gözaltına alındı.
Ne? Ne diyorsunuz siz canım? Olur mu öyle şey? Aradı beni, söyledi kendisi. İş için gittim dedi. Ben biliyorum, adam yalan mı söyleyecek bana?
Yok, muhakkak da doğru Suna maalesef.
Nasıl ya? Siz ne diyorsunuz? Delirdiniz mi?
Sıkıntı yapacak bir şey yok Suna. Avukatlar uğraşıyor zaten. Çıkacak kardeşim.
Nasıl çıkacak? Nasıl çıkacak ya? Senin gibi biri değil Yiğit, anladın mı? Öyle senin gibi böyle kolayca çok basit bir şeymiş gibi içeri girip çıkamaz Yiğit. Allah'ım siz delirdiniz mi ya? Kafayı yiyeceğim ben. Adam savcı diyorum. O benim kocam, farkında mısınız?
Benim de kardeşim.
Evet, ne yazık ki öyle, doğru.
Ne olur bak Suna, gerçekten Ferhat'ın bir suçu yok.
Öyle mi? Kimin suçu var o zaman? Kim benim kocamı içeri attırdı? Kimin suçu yüzünden içeride benim kocam?
İçeri girmedi. Sadece gözaltında.
Ha, öyle mi? Çok özür dilerim Ferhat ya. Doğru, haklısın. Ne kadar basit bir şey değil mi bu senin için? Adam adalet uğruna içeri attığı o azılı insanların yanında şu an. Siz farkında mısınız? Ha? Siz farkında mısınız? Yiğit ne kadar haklıymış ya. Ben de ona ne diyordum biliyor musun? Ya Yiğit yapma, olur mu öyle şey? Onlar senin ailen, abin, kardeşin olur mu diyordum. Yapma diyordum ama adam haklıymış ya. Adam gerçekten haklıymış. Delireceğim ben. Çık dışarı. Sana diyorum çık dışarı evden. Çık. O kirini, pisliğini artık bize bulaştırmanı istemiyorum. Yeterince bulaştırdın zaten, çık git. Aslı nerede tutuyorlar Yiğit'i bana söyle.
Adliye nezaretinde.
Çık dedim.
Suna.
Aslı.
Tamam. Suna ne olur sakin ol. Elimizden geleni yapacağız, tamam mı?
Anne ne oldu?
Anneciğim. Yok bir şey. Yok bir şey.